Nilüfer, Nino Varon dediğimiz bir arkadaşın keşfidir. Odeon Plak o sırada çok çalıştığımız, bizim başka şirketlerde prodüksiyon yapıyorduk. Yani aynı anda 8 plak şirketine iş yetiştiriyoruz şeyde, Şat Yapım'da. Onların kendi artistlerine ben orkestrasyon yapıyorum. Onno Tunç orkestrasyon yapıyor. Yine Şat Yapım bünyesinde. İşte Hurşit Yenigün var. Baha Boduroğlu var. Arkadaşlarımız var. Bayağı koca bir ekibiz yani. Müzisyen ekibi. Stüdyomuz var. Stüdyoyu ben aynı zamanda bakımını yapıyorum. Stüdyo kurduk bir tane şirketin içine. Minnacık da bir şirket yani hepsi 60 metrekare. Bir yerin içinde olup bitiyor bütün bunlar. Nilüfer o da geldi. O da dehşet bir sesti. Daha lise talebesi. Henüz İtalyan Lisesi'nin 2. sınıfındaydı. Yaşı çok küçüktü ama bir ses muhteşem. Hiçbir entonasyon muhteşem. <laughs> İfade muhteşem. Tabii o zaman ki şarkılar yabancı şarkıların daha çok üzerine Türkçe söz yazma dönemi. Ama yine de dünya dönüyor falan daha Türk ezgili veya da makamsal şeyler çok beğenilir. Nilüfer de aynı şekilde.